Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yangın tüpü şakası yapacağız. Başlıyoruz, videoya geçelim.
Oğlum vallahi boş lan. Vallahi deme Memo bak ben de piçim. Sen benden daha piç olabilirsin. Allah'a.
Oğlum hava peşinden çıktı.
Allah Allah, taş inanmıyor ya. Sen ver bana. İbne baksana hep bitirdik. Şimdi bak bembeyaz olduk. Ne olmuş lan sana?
Az daha dök, az daha oğlum.
Kardeşim size ben bir şey söyleyeyim mi? Leş gibi anasını sikeyim ya. Oğlum ben şu seni sikmezsem adam değilim bak. Sen bekle.
Köre diyor Kadir, kör.
Bu video birader. Videoda hiçbir şey yapamazsın. Geçti artık.
Küfür yok.
Yedin.
İntikam var.
Yedin mi?
İntikam. Hadi çek. Bak şimdi.
Değil mi?
Şimdi.
Evet arkadaşlar.
Sikerim ki seni bana gel.
Yapma oğlum ya. Oğlum keşke patlasa. Patlasa gene zoruma gitmez.
Şimdi sikeceğim hepsini.
Yangın tüpü bozulunca biz. Kafasına vurdum ya kadını.
Diğeri.
Emo fırlattı.
Nere?
Kadoya fırlattı, gelmedi. Ben tıp kafasına geçirdim.
Kadir ne düşünüyorsun?
Ben şu an ağzının içine osurmazsam adam değilim. Tüh, ananı sikeyim lan, leş gibi kokuyor.
Ay. <laughs> Bana Kadir yumurta.
Ya şimdi bana 5 kilo su aldım. Memo! Lan! Oğlum yumurta kabuğu mabuğu çıkıyor lan. Memo! Bana su alsana. 5 kilo su al, sikerim ben onu bak ha. Bana ne?
Gözüme geldi, gözüm yanıyor. Allah belanı versin. Memo, Memo su al gel Memo.
Su al su.
Su al gel. Al sıkma şunu. Tamam.
O geldi mi lan? Ne yaptı o? Sıktı mı? Ne yaptın sen? Ben hiçbir şey fark etmedim.
Bembeyaz oldu arkadaşlar yeter.
Atarım
Patladı bitti.
Kuzen bir şey değil mi? Buna bir şeyler oldu.
Salla bir salla.
Oğlum havasının hepsini kaçırdınız ha.
Hayır Memo dur.
O ayakkabının amına koydum bir kere.
Cem ne oldu lan?
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? O siyah mekanırsa benden bul ha. Pardon benden bil.
Oğlum millet denize gidiyor. Yanıyor bu, bembeyaz olmuş.
Amını siktim. Oğlum o siyah ayak çalışsa benden bil.
Oğlum başka bir şey yok.
Hadi biraz içeyim ya.
Güzel şu motor çalışsa 3-3 bizim bırak gel.
Ama sevgilim arıyor.
Sana var ya, seni kek yaparım Mehmet, döker misin?
Daha içiyorum şu an, alışıyor biraz da.
Azıcık daha, azıcık, azıcık daha bırak atma.
Biri bende, biri Amo'da.
Çıkar ya.
Kamyona çarptım.
Kamyon mu oğlum? Şimdi arkadaş kim oynar? Ben şu an
Nane yemedim mi?
Kuzen bir kameraya el salla önce.
Arkasında kız var.
Kameraya ver. Can vallahi yumruğu yersin, dur bir. Ama değdi inşallah. İnşallah değecek. İnşallah değecek, görüyorsunuz değil mi?
Bir dahaki videoda
Bunun sonu da güzel olacak ama. Görüyorsunuz değil mi? Hale bak hale. Hale bak. Videoyu kapatma.
Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Sıra Yusuf Erşan'da dur.
Oğlum benim saçım vaksız gibi oldu ha. Bir şey arıyormuş bu.
Tamam güzel.
Ne diyor? Amına koyayım yavaş lan geç.
Ver gömleği ver. Gömleği ver.
İnanmıyorum motor çalışıyor. Ama neredesin lan? Ama. Oğlum sen arıyorum oğlum adamların içinde.
Oğlum milletin camını kırıyor şimdi.
Bir ananı sikeyim. Ver şu an su oğlum kardeş bak çok ciddi ha yeter ha.
İnşaatın dibindesin oğlum.
Vallahi oğlum su yok hadi. Başla. Evet arkadaşlar. Umarım değmiştir izlediğinize. Çok emek harcadık. Bütün arkadaşlarımıza eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Beğeni, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Dön arkanı dön, arkanı göster.
Görüşürüz.